Herkese merhabalar. Ben Halil Coşgun. Bu hafta Kendime Notlar isimli podcast'imin üçüncü bölümünde sizlerle John C. Maxwell'in Liderliğin beş Seviyesi isimli kitabından aldığım notlarımı paylaşacağım. Aslında bu beş seviyeyi özetlemiş olacağım ve sonunda da gerçek hayattan bir örnekle, gerçek bir liderlik örneğiyle bu beş seviyeyi değerlendirmeye, analiz etmeye çalışacağım. Şimdiden dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Girişimizi yaptığımıza göre başlayalım dostlar. John Maxwell'in liderliğin beş seviyesini bir özetlemek lazım öncelikle. Pozisyon diyor, permission diyor, izin, rıza diye çevirebiliriz. Production diyor, üretim. People development, insanların gelişimini, insan geliştirme diye çevirelim. Ve the pinnacle diyor. Bu da zirve diye çevirelim. Bu beş seviyeden bahsetmiş. Liderliğin ilk seviyesi position. Pozisyon diye çevirelim. Bu pozisyonda liderlik pozisyonu, hani bir müdürlük pozisyonu gibi düşünelim. Bu seviyede bir otorite lidere görev veriyor. Sen bu takımın yöneticisin, sen bu şirketin müdürüsün diyor örneğin. Bu müdürle çalışan takım bu yetkiye istinaden müdürün dediklerini yapıyor, liderin dediklerini yapıyor. Yani burada bir zorunlu bir otoriteye saygı duyma eğilimi var. Lider bu aşamada kendini tanımaya çalışıyor sevgili dostlar. Henüz daha liderin ne olduğunu falan bilmiyor. Ne yapması gerektiğini tam anlamıyla bilmiyor. Sadece kendine söylenen bu takımı yönet kelimesinin altına doldurmaya çalışıyor. Zayıf yönleri neler, güçlü yönleri neler, neleri geliştirmesi gerekiyor, daha iyi karar nasıl alır, verimliliği nasıl artırır, takımı nasıl oluşturur, takımı nasıl güçlendirir, bunları falan henüz daha tam oturtabilmiş değil. Bunları araştırıyor, öğreniyor ve takımın da bir şekilde güvenini kazanıp seviye birden seviye ikiye atlamaya çalışıyor. Dostlar ilk seviyeyi tamamladık. Liderin ilk seviyesi tamam. Şimdi ikinci seviyeye geçelim bakalım. Orada neler varmış. Permission diyor John Maxwell. İzin diye çevirelim. Burada lider birden ikiye, birinci seviyeden ikinci seviyeye geçtiğini en kolay şöyle anlar. Lider bir anda pozisyonunu kullanmayı bırakıyor. Pozisyonun ona verdiği gücü kullanmayı bırakıyor demek istiyorum. Takımını etkileme oranı artıyor. Ne demek? Takımını influence ediyor. Hani konuşmuştuk ya geçtiğimiz bölümlerde. Takımını etkiliyor. Takımına etki ediyor. Patronluk taslamıyor artık. Ortak belirledikleri amaçları takımına yayıyor ve o amaçlara destek oluyor. Takımla bir bağ kurmaya başlıyor, onlarla yürüyor, onlarla destekleşiyor ve o kurduğu bağ bu seviyede lideri özgün kılıyor sevgili dostlar. Liderin özgün olması önemli bu arada. Bunu çok ilerleyen zamanlarda konuşacağız diye düşünüyorum. Bununla ilgili özel notlarım var diye hatırlıyorum. Liderlik seviye iki de sevgili dostlar, lider efektif iletişim kurmaya başlıyor.
Burada bir parantez açıp efektif iletişime iyi bir örnek vermemiz lazım sevgili dostlar. Bunu yapmaya çalışalım. Örneğimizde lider ve e, toplantılara geç kalan bir, sürekli toplantılara geç kalan bir arkadaşımız var. E, aslına bakarsanız etkisiz iletişim kuran, suçlayıcı yaklaşımla iş yapan lider şunu yapıyor. Ayşe diyor herkesin içinde. Toplantılara diyor geç kalamazsın. Son iki gündür diyor on dakika gecikiyorsun, on beş dakika gecikiyorsun. Ben pozisyonum gereği seni uyarmak zorundayım diyor. Disiplinli olacaksın diyor. Bak aksatıyorsun diyor. Mehmet'in diyor işlerinin diyor bilgilerini vermemişsin. Ne olmuş diyor. Bunlar yaşanmış. Kızıyor ona. Ve karşı taraf anında bu suçlayıcı kural, suçlayıcı durum karşısında şunu alıyor. Defansif duruma geçiyor. Savunma yapıyor ve aslına bakarsanız lider ve çalışan arasındaki, lider ve onu izleyen, takip eden arasındaki bağ kopmuş oluyor. Gerçek bir neden bulunamıyor. Ayşe sadece savunuyor işte yok işte telefonum bozulmuştu da yok evde elektrikler kesikti de bir daha olmamasına çalışacağım da diyor ve kapanıyor. Zorlayıcı bir şekilde çözülmüş oluyor. Bu etkisiz bir iletişim oluyor. Şimdi etkili bir iletişimde olsaydık ne olacaktı sevgili dostlar? Bu çok önemli burası. Lider artık toplantı sonunda Ayşe'ye diyecekti ki Ayşe bir on beş dakikan var mı? Bir konu hakkında seninle konuşmak istiyorum diyecekti. Gözlem yapmış ve sonuçlarını paylaşacak Ayşe ile ilgili olarak. Ayşe diyecek son iki toplantıya on beş dakika yirmi dakika geciktiğini görüyorum. Sen geç kaldığın için aslında sana ihtiyaç olduğun olan yerlerde konuşmaya devam ediyoruz ve bu sebeple aslına bakarsan ekibin genel ritmi bozuluyor. Bu durumun senin potansiyelinle fazlaca çeliştiğini düşünüyorum. Çünkü senin potansiyelin bir hayli yüksek ve bu aksama durumu benim dikkatimi çekti. Seni yoran bir şey mi var? Bakın burada empati yapmaya başlıyor. Artık onu dinlemeye başlıyor. Bu sorunu anlamak ve seni desteklemek istiyorum diyor. Şu an iş yükün, yükün mü fazla diyor. İşte iş ve hayat dengeni tutturamıyor musun, kuramıyor musun diyor. Bunları soruyor. Ayşe konuşuyor. Bakın bağ kurulmaya başlandı. Ayşe durumu anlatıyor ve çözüm ortaklığına gidiyor. Etkili iletişim kuran lider. Bu durumu düzeltmek için ne yapmalıyız diyor. Toplantı saatini değiştirelim mi diyor. Toplantı saatini yarım saat ileri almamız senin hayatında iyileşme sağlayacak mı diyor. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Çözümü nasıl bulabiliriz diyor. Şimdi bu durum neden etkili ona baktığımızda öncelikle Ayşe defansif duruma geçmek yerine saygı duymaya başlıyor.
Bir sonuç çıkıyor ortaya ve bu davranışın sonucunda olay anlaşılıyor, sebepler anlaşılıyor, Ayşe'ye destek olunabiliyor ve aslında üretim bandının aksayan bir tarafını çözme fırsatı değerlendiriliyor. Bu yaklaşım Ayşe'yi bir sorun değil, çözüm ortağı haline getiriyor. Dostlar, örneğimizde de gördüğünüz gibi liderlik seviye ikide lider efektif iletişimi böyle kuruyor. Evet, seviye ikiyi de bitirdik. Artık üç olma vaktimiz geldi. Bu seviyeye, liderliğin bu seviyesine production demiş John Maxwell. Üretim diye Türkçe'ye çevirelim. Dostlar, burada lider yaptıkları sebebiyle takip ediliyor. Yani ne demek istiyorum? Üretkenliği o kadar yüksektir ki, o kadar çok çözüm üretiyordur ki bu ürettiği çözümler sonuç veriyor, meyve veriyor. Bu meyveyi takımla paylaşıyor ve sonunda takım onu takip ediyor. Eğer bu seviyede lider üretken olmayı bırakırsa sevgili dostlar, o zaman takipçi kaybediyor. Çok önemli bir seviye o yüzden. Ne yapıyorsa, üretkenliği nasıl artırıyorsa onu yapmaya devam etmeli. Ancak burada comfort zone dediğimiz o rahatlık alanına kesinlikle düşmemeye de dikkat etmek zorunda. Şimdi lider seviye üçe geldi. Burada şirketin vizyonunu ve bu vizyona takımın katkısını iyice bir anlamaya başlıyor dostlar. Artık bunları da kafaya yormaya başlıyor ve bunları anlamaya başlıyor. Biraz daha strateji oluşturabilmeye başlıyor. Vizyonu anlayabiliyor. Vizyona takımın katkısını anlayabiliyor ki takım oluşturmayı da burada tam olarak anlayıp üzerine gelişmeye başlıyor. Takım oluşturmak bir sanat. Ben buna inanıyorum sevgili dostlar. Takım oluşturma sanatı da liderlik seviye üçte, üretim seviyesinde yavaş yavaş oturmaya başlıyor. Burada takım oluştururken doğru insanlar doğru rollerde mi? Şu anki takımına bakıyor. Doğru insanlar doğru rollerde mi? Onu gözlemliyor. Vizyon takımla doğru paylaşıldı mı? Buna bakıyor. Plan doğru parçalara bölündü mü? Aslına bakarsanız takım oluştururken ve takımı geliştirirken bu üç soruyu ara ara kendine soruyor. Liderlik seviye üçte genel olarak liderin odağı bunlar oluyor sevgili dostlar. Bu seviyede son olarak dostlar şunu söylemek lazım. Lider üretkenliği artırdığı için, verimlilik sağladığı için organizasyona yön vermeye başlıyor bu seviyede. Bu çok önemli. Organizasyona yön verdikçe takipçileriyle arasında olan bağ da kuvvetleniyor sevgili dostlar.
Dostlar ne mutlu ki ilk üç seviyeyi konuştuk, şimdi dördüncüye geldik. Dördüncü seviye People Development. John Maxwell böyle isimlendirmiş. İnsan gelişimi seviyesi diyelim. Burada lider ön planda olmaktan çok miras bırakmakla ilgileniyor. Yani ne demek? Koltuğuna başkasını oturtmak istiyor. Koltuğunu devretmek istiyor. Onu tatmin eden tek bir şey var. İnsanların gelişmesi. Dördüncü seviyedeki bir lider için en büyük tatmin sebebi. Aslına bakarsanız bu seviyedeki liderler liderlik pozisyonunu hayatlara dokunmakla eş tutuyor. Ön planda değil, hayatlara dokunmaya çalışıyor, insanları potansiyellerine eriştirmeye çalışıyor, insanlara koltuğunu bırakmak istiyor, yeni liderler yetiştirmeye çalışıyor. Bu seviyede egosundan arınmaya çalıştığı bir dünya oluyor liderin. Çünkü bakın ön plandan çekilmek çok zor bir şey. Lisede edebiyat öğretmenlerimden Şaziye öğretmenim çok güzel bir cümle kurmuştu bana. İnsan bir kere sahneye çıkarsa sahneden inmesi çok zor olur. Zor olur. Çünkü sahne bağımlılık yapar demişti. Muhteşem bir cümle benim için. Hayatım boyunca da kullandığım bir şey oldu. Kendimi kontrol etmemi sağlayan en büyük cümlelerden biri buydu aslında. Çok tatlı gerçekten. İnsanların önüne çıkmak, insanlara bir şey anlatmak, insanlar tarafından dinlenmek kadar güzel bir şey yok sevgili dostlar. Liderin hazzını hayal etsenize. Ne diyorsa yapıyorlar. Takipçileri var. Kendini çok iyi hissediyor. Yön verebiliyor. Üretkenliği artırabiliyor. Başarılara imza atabiliyor. Takımını oluşturabiliyor. Takımıyla birlikte yürüyebiliyor. Omuz omuza olabiliyor. Koltuğunu neden bırakmak istesin? Çok zor değil mi? Koltuk bırakmak lider için dünyanın en zor şeylerinden biri olabilir sevgili dostlar. Çünkü insan egosu hep kabul edilmek, hep benimsenmek istiyor. Hep bir onaylanmak istiyor. E liderin de en kolay onay alabileceği yer koltuğu. Şimdi gelin bir değerlendirme yapalım. Liderlik seviyesinde, seviye dörtte insan gelişimi seviyesine erişmiş bir liderde ilk olarak bu olgu gitgide azalmaya başlıyor. Artık lider koltuğun sevdasından çok insanları yetiştirip kültürünü miras bırakmakla, koltuğunu miras bırakmakla uğraşıyor. Bundan haz alıyor. Korkunç bir kafa yapısı değişimi. Ve işte buradan sonra bu seviyeye geçen lider sayısı gitgide azalmaya başlıyor. Liderlik seviye üçe ulaşmak çok keyifli. Bir sürü lider olsun öyle. Ama üçten dörde geçilmediği sürece devamlılık, sürdürülebilirlik sağlanamıyor. Liderlik seviye dörde geçmişse bir lider, lider yetiştiriyor, koltuğunu teslim ediyor. Yani sistemi sürdürülebilir kılıyor.
Aslına bakarsanız liderlik seviye dörtte de liderin odağı insanları yetiştirmek, daha çok insanların gelişimi ve başka liderleri yetiştirmekle uğraşmak oluyor. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Buraya kadar dinlediniz. Seviye beşe geçtik artık. Çok az kaldı. Bu seviyeye Pinnacle demiş John Maxwell. Pinnacle da zirve demek. Bu seviyeye pek az lider geçebiliyor sevgili dostlar. Bu seviyedeki liderler seviye dört liderler yetiştiriliyorlar. Yani havalı cümleyi kuralım. Lider yetiştiren liderler yetiştirmek. Wow. Çok güzel bir cümle. Bu liderlerin etkileri çalıştıkları alanların da ötesinde oluyor. Bu adamlara saygı, böyle odaya girdikleri anda saygı diye bir e, aura çıkıyor ortaya. Öyle düşünün. Bu insanlar alçak gönüllü olmak zorundalar. Zirvede kalabilmelerini bir nevi alçak gönüllü olmalarına borçlu oluyorlar e, demek yerinde olur. Çünkü zirvenin getirdiği o zehirleyici gücü alçak gönüllülük nötrlüyor sevgili dostlar. Dikkatli olmak zorundalar. Odağını kaybetmemek zorundalar ve işleri batırıyorlarsa gerçekten işi batırdın diyecek insanlarla çalışmak zorundalar. Yani samimi insanlarla çalışmak zorundalar. Yoksa bu seviyedeki insanlar eğer kendilerini uyarabilecek takım arkadaşlarına sahip değillerse yalnız kalıyorlar. Yalnız kaldıklarında da çabucak hatalar yapıp işleri kötüye sürükleyebiliyorlar. Buradaki kötüyü biraz açıklamak lazım. Kötüye sürükleyebiliyorlar demek çok geniş, farkındayım. Bu seviyedeki lider hata yaptığında daha yıkıcı oluyor sonuçları. Örneğin kalıcı bir hasar veriyor güven konusunda. Güven yıkılıyor takımına karşı. Ki kurumsal güvenin tamamen çöküşüne sebep olmaya kadar gidiyor bu hatalar. Buna ek olarak seviye beş liderlerin kendinden sonra da devam edecek bir kültür ve miras yarattığını söylemek yanlış olmaz. Büyük bir hata yaptığında, özellikle de strateji konusunda büyük bir hata yaptığında artık bu liderin her şeyi sorgulanmaya başlanır. Çünkü lider yetiştiren liderler yetiştirmiş, koltuklara oturtmuş, kültürü oluşturmuş, miras bırakmış ve çok yanlış bir strateji on sene sonra ortaya çıkıyor ve bu liderin seçtiği insanların da elenmesine sebep oluyor aslına bakarsanız. Bu kadar ağır sonuçlara sebep olabilir. Bu gibi ağır sonuçların sonunda momentum kaybını da yaşayacaktır organizasyon. Bu seviyede dostlar şu cümleyi tekrar etmemiz gerekiyor. Büyük etki, büyük sorumluluk ve büyük risk getirir. Bu sebeple burada yapılan hatalar kesinlikle çok daha etkisi büyük hatalar oluyorlar. Şimdi de analizimize geldik. Hannibal Barca'yı liderliğin beş seviyesine göre analiz etmeye çalışacağız sevgili dostlar.
İlk seviyeyle başlayalım. Pozisyon. Ne demiştik? Pozisyon biri tarafından lidere verilir. Kartaca ordusu da Hannibal'in babası öldüğünde, Hamilkar öldüğünde ve eniştesi de öldüğünde İberya'daki komutan olarak Hannibal'i atıyor. Yani yasal olarak atanmış bir komutan oluyor yirmi altı yaşında. Ve pozisyonu yasal olarak almış oluyor eline. Bu seviyede Hannibal'i insanlar, ordusu atanmış olduğu için izliyorlar. Yani ekstra bir onunla bir bağ kurdukları falan yok. Sadece Kartaca ordusunun İberya'daki komutanı Hannibal Barca'dır diyorlar ve otoriteye saygı duyarak Hannibal'i takip ediyorlar. Bu gerçek bir liderlik mi? Bu liderliğin başlangıcı. Gerçek bir liderlik demek için henüz çok erken. Hannibal ikinci seviyeye de çok hızlı geçiyor bu arada. İkinci seviyeye geçmek için takımıyla bağ kurması lazım. Ordusuyla bağ kurması lazım. Şimdi ordusunu gözlemlediğimizde Hannibal'in Kartacalılar var, İberyalılar var, Galyalılar var, Nümidyalılar var. Dünyanın karmaşası var. Karmaşık bir orduyu Hannibal nasıl yönetecek? Onların onları anlaması ve onlarla bağ kurması gerekiyor. Tarih bize şunu söylüyor. Askerleriyle çok büyük bağlar kurabilen bir komutan Hannibal. Çok, çok büyük bir lider o yüzden. Onlarla yürüyor, aynı şartlarda uyuyor, aynı şartlarda yemek yiyor. Yani onlardan kendini ayırmıyor. Onların yanında yer alıyor. Ki bu sayede insanları kendi kişisel hırsları peşinde sürükleyebiliyor. Ne demek istiyorum? Şimdi anlatılan rivayeti de anlatmam lazım burada. Hannibal'in nasıl bir takıntıyla Roma'ya düşman olduğunu şöyle belirtmek gerekiyor. Babası e, Hamilkar on bir yaşlarındayken Hannibal'i dini bir ritüele götürüyor. Orada alnına kanla dokunarak hayatın boyunca Roma'ya düşman olacaksın yemin et deyip çocuğa yemin ettiriyor. E hal böyle olunca Hannibal de zaten babasıyla büyümüş, savaşları gözlemlemiş, hep babasının yanında olmuş, bir asker olarak büyümüş, takıntılı derecede Roma'ya düşman. Bu düşmanlığını bir şekilde Roma'ya gösterebilmek için bir orduya ihtiyacı var. Bu orduyu da ikna etmesi gerekiyor. Bu iknayı da ikinci seviyeye geçtiğinde, yani izin seviyesine, permission seviyesine geçtiğinde yapabiliyor. Ordusunu Alpleri geçmek konusunda ikna ediyor ve geçiriyor dostlar. Korkunç bir şey yani diyecek hiçbir şey bulamıyorum. kırk bin tane insan var. Ee, Hannibal diyor ki işte biz böyle yapacağız, Roma'ya saldıracağız, Roma'yı dize getireceğiz diyor. Bunun için Alpleri açmamız lazım. Yanımızda fil de götüreceğiz diyor. Ve fillerle beraber o korkunç soğuğu aşıp Roma'nın kapısına dayanıyorlar. İşte bu Hannibal'in ikinci seviyesi ordusuyla kurduğu bağlarla gelişiyor. Artık Hannibal sadece patronluğunu kullanmıyor. Yasal olarak kendine atanmış komutanlığı kullanmıyor. Artık Hannibal bir lider, seviye iki lider ve takımından izin almış durumda. Takım onu takip ediyor.
Hannibal'in seviye üçünü incelemeye çalıştığımda sevgili dostlar şu notları almışım. Bir kere askeri dehası inanılmaz sonuçlar doğuruyor. Doğru yerlerde ortaklık yapıyor, doğru rotaları çiziyor, askerleriyle doğru bağları kuruyor, iletişim tekniği çok güçlü, müzakere yeteneği bir hayli öyle, savaş alanlarını kendi seçiyor, askeri dehasını kullanıp üretimi sağlıyor. Yani sonuç çıkarıyor. Askerler onu takip ediyorlar. Cannae muharebesi var. Hannibal'in elli bin askeri var. Karşı tarafta seksen altı bin Roma askeri var. Ama şimdi böyle söyleyince Roma askerlerini de küçümsemiş gibi oluyoruz. O da çok saygı duyduğum bir ordu bu arada. O seksen altı bin Roma ordusu zaten Hannibal tarafından yıpratılmış bir ülkenin çıkardığı on altı on beş yaşlarında, on altı yaşlarındaki çocukların, ki yasal asker asker alma yaşını on altıya indiriyor Roma o dönem. Ee, zayıf bir ordu. Eğitimsiz bir ordu. Ama gene de sayı çok fazla dostlar. seksen altı bin kişiyi bir arada görünce Hannibal'in ordusu bir ilk defa bir geriliyor. Çünkü bu kadar büyük bir sayıyla hiç karşılaş, karşılaşmamışlar. Hannibal burada ne kadar kaliteli bir komutan olduğunu tekrar gösteriyor. Şöyle bir yol uyguluyor. Öyle konuşlanıyor ki düşmanın toza karşı siper almasını sağlıyor. Bu da görüş mesafesini düşürüyor. Böylece arkaya sakladığı e, süvarilerini, arkaya sakladığı askeri birliklerini düşmanın en yakına gelene kadar görmemesini sağlamış oluyor. Ve bu başarıyla da onun liderliği bir hayli pekişiyor. Artık arkasında çok daha fazla insan çok daha e, gözü kapalı yürümeye başlıyorlar. Gözü kapalı demişken şu örneği de vermek lazım. Hannibal Arno Nehri'nden, yani bataklıklarından geçmek fikrini öne sürüyor. Bu korkunç bir fikir bu arada. Ee, Alpleri aştıklarından sonra Roma'nın içine doğru ilerleyecekler. Arno Nehri'nden geçmek neredeyse imkansız. Hannibal ordusunu oraya sürüklüyor. Askerler kabul ediyor ve geliyorlar. Hannibal sol gözünü kaybediyor. Birçok askeri, birçok uzvunu kaybediyor. Zarar görüyorlar. Hannibal askerleriyle aynı şartlarda devam ettiği ve sızlanmadığı için askerleri bu yürüyüşü kararlılıkla sürdürebiliyor. Bakın etkisine bakabilir misiniz? Kendi gözünün o iltihaplı kısmını kendi dağladığı söyleniyor. Bu da korkunç bir durum. Yani durmuyor adam. Kararlı, devam ediyor, stratejisine güveniyor, insanları etkiliyor ve yoluna devam ediyor. Arno Nehri'nden geçtikten sonra zaten orada Roma beklemiyor böyle bir şey. Roma, Roma ordusu diyor ki zaten Arno Nehri bizim için doğal bir defans mekanizması diyor. Yani oradan kim gelecek diyor. Hannibal oradan geliyor. Ve orada zaten Roma yirmi senelik, o günlerden başlayan yirmi senelik çilesini ülkenin kalbine sokmuş oluyor. Hannibal yirmi sene kadar Roma'ya acı çektiriyor.
Bir sonraki seviyesini analiz etmeye çalışırken Hannibal'in People Development seviyesine geldiği yanını analiz etmeye çalışırken gerçekten zorlandım dostlar. Çünkü bir C E O gibi düşünmek çok zor Hannibal'i. Bizim günümüz dünyasındaki liderlik aslında bir C E O'yu, iyi bir C E O'yu tanımlıyoruz. İyi bir takım liderini tanımlıyoruz. Ama Hannibal kendi koltuğuna oturacak birini falan yetiştirmiyor. Şunu yapıyor, komutanlarına güvenip onların gelişimlerini gözetiyor. Ve böylece alt düzey komutanlar taktik bilgilerini iyileştirerek Hannibal'e savaşlarda destek oluyorlar, yardımcı oluyorlar. Bu da sürdürülebilirliği sağlamış oluyor sevgili dostlar. Hannibal insan geliştirme seviyesine eriştiğinde komutanlarının taktik seviyesini geliştirip onları kendi kültürünü, kendi taktik seviyesini anlayabilecek hale getirip onları geliştirmiş ve sürdürülebilir bir sistem yaratmış oluyor. Şimdi efsane seviyesine geliyor. Tabii Hannibal hala bugün konuştuğumuza göre bu adam efsane seviyesine gelmiş. Zaten güzel bir kalıcı etki bırakmış. Bu ilk göstergesi. Hannibal öyle kalıcı bir etki bırakıyor ki Roma üzerinde. Roma Hannibal'in e, ataklarına, Hannibal'in saldırılarına, Hannibal'in yöntemlerine ayak uydurabilmek için korkunç hızlı gelişiyor. Askeri olarak korkunç hızlı gelişiyorlar. Kendi halkları arasında çocukları şey diye korkutuyorlar. Hannibal ante portas diyorlar. Hannibal kapıda demek. Seni Hannibal'e veririm gibi derlerdi herhalde bizim topraklarda olsaydı. Onunla eşleştirebiliriz. Hannibal dünyanın en büyük, tarihin en büyük stratejistlerinden biri olarak evrensel bir saygı kazanıyor. Bu da onun zirvede bir lider olduğunu gösteriyor. Şimdi zirvedeki lider hata yaparsa sonuçları korkunç olur demiştik ya. İşte Roma'da da Scipio çıkıp Hannibal'in dünyasını çözüyor. Yaptığı hatayı, yaptığı stratejik hatayı cezalandırıyor ve onun dönemine son veriyor dostlar. Böylece Hannibal analizimizi de tamamlamış olduk. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum dostlar. Haftaya yeni bir bölümle görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.